Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. S-400 ve Patriot'lar artık işe yaramayacak, emekli Korgeneral duyurdu. Türkiye öyle bir füze üretti ki. Değerli izleyenler, Eray Güçler Haber 7 muhabiri Yavuz Selvi'ye geçtiğimiz hafta düzenlenen İDEF 2023 Savunma Sanayi Fuarı hakkında önemli açıklamalarda bulundu. İDEF, Türkiye'deki savunma sanayinin gelişimini dünyaya gösteren çok önemli bir aktivite. Geçmişte ne tankımız ne topumuz vardı. Peki şimdi ne var? Bir ülkenin savunması için o ülkede olması gereken temelde ürünler dahi yoktu. Nedir bunlar? Havada uçak, taarruz helikopteri. Karada tank, top ve zırhlı personel taşıyıcısı. Denizde de denizaltı ve savaş gemisi. Bunlar ana muharebe sistemleridir. Bunlar olmazsa o ülkenin savunma yapma yeteneğinden bahsedemeyiz dedi. Kaan savaş uçağını yaptık. Motor geliştirme çalışmaları sürüyor. 2028 yılında da o teslim edilecek. Taarruz helikopterlerini zaten üretiyoruz. Tankımızı ürettik. Tank motorumuzu BMC 1500 beygir olacak şekilde üretmiş vaziyette. Altay tankının seri üretimi başlamış durumda. Zırhlı muharebe araçlarını, fırtına obüslerini ve zırhlı personel taşıyıcılarını zaten üretiyoruz. Böyle olunca artık milli politikamız olur. Ben elimdeki mühendislerle dünyada yapacağım hiçbir silah sistemi yok. Yeter ki milli siyasi muktedir iradenin desteği olsun. Dünle bugün arasındaki fark bu. Bu fark da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Son olarak çok önemli bir şey yapılmış, o da kamikaze insansız denizaltı sistemleri. Dolayısıyla burada uygulanmak istenen Yunanistan üzerinden Türkiye'yi kuşatma planları çökmüş durumda ifadelerine yer verildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.